Çok gereksiz şeyler oldu yani.
Evet. Ya. Burası Kadarak yolu mu abi?
Aynen öyle.
Kadarak'ın ne olduğunu bilir mi millet?
Kadarağın ne olduğunu bilmezler. Kadarak'a çıkacağız demeyi bilmezler. Kadarak kendi başına bir kültürdür.
Evet.
Bahçe sulamadır. Çamaşır yıkamadır. Hanımların etkinlik yaptığı, buluştuğu gündür.
Mesela burada. Ha.
Barajdan gelen suyun bahçelere suladığı esnada hanımların ilkbahar ve sonbaharda topluca kazan kurup ateş yakıp su ısıtıp kadarağın suyunda yıkayıp yine kadarağın kenarında kayaların üzerinde çamaşırlarını kurutmalarıdır.
Kurutmaları.
Çamaşır derken bunlar siz yanlış
O daha doğrusu duvarlara falan mı yoksa ağaç üstlerine mi koyarlar esbapları kurutmak için?
esbapları kuru kayaların üzerine koyarlar.
Ha, daha sıcaklığından da fayda.
Kayanın sıcaklığıyla beraber tabii ki sabah başlarlar. Hanımın bir tanesi yemek yapar. Yemekle ilgilidir.
Ha.
Diğerleri işte yardımcı olur.
Yardımcı olur.
Çamaşırlar. Onlarla tokuşlar meşhurdur. Burada yani eskiden o kadar deterjan şu bu yok. Ama yıkanan çamaşır derken yanlış anlaşılmasın. Bu iç çamaşırı ya da üstteki gömlek kazak anlamında değil.
Değil tabii canım.
Nedir?
Ha.
İşte bağa geliyorsun, serdiğin halıdır.
Yorgan, yatak, halı, ha.
Halı da yok o zamanlar. Yolluk vardır.
Kilim vardır, yolluk vardır.
O tür şeylerdir.
Evet.
Onları burada kadarak da yıkarlar. Tokuşlarlar. Hem yıkarlar hem durularlar.
Bir de banyo <laughs>
Onu <laughs> kayaların üzerine açarlar. Çocuklar yanlarında. Çocuklar da kendilerine göre değişik bir ortam bayram yaparlar.
çimerler.
Akşama kadar sürer bu olay.
Ha.
Hepsi işte daha önceden merkeple yükler gelir gider. Daha sonra biraz daha modernleştik. Çocuk arabalarından bozma arabalarla ya da el arabalarıyla kazanlar.
Peki Raşit Bey, tezkereyle meskereyle gelip giden olur muydu öyle? Tezkerenin ne olduğunu biliyorsunuz yani.
Biliyorum.
Ha.
Yani, ben görmedim ama olabilir şöyle bir şey. El arabası denen olay o zaman pek yoktu.
Yoktu, evet.
Yoktu. Pazar arabası denen olay zaten hiç yoktu. Neyle oluyordu? Böyle pazar arabası vari veya çocuk arabası vari bir şeyler varsa onlarla olabiliyordu. İşte dediğim gibi merkeplerle oluyordu.
Ha, merkeplerin sırtına heybelerle yükleyip
Yüklüyorlardı. İşte getirip yıkıyorlardı. Merkebin sahibi bey oradan basıp şehire gidiyordu. Kendi işine bakıyordu. Akşam dönüşünde de keyfi olursa merkebi <laughs> gönderiyor.
merkep. <laughs>
Eşyaları toplayıp yeniden herkesi evine dağıtıyorlardı.
Teşekkür ediyorum bilgi için.
Bizim yer burası Kadarak. Kadarak buradan üstten geçiyor. Geliyoruz. Orada mağaralarımız var. Çocuklar, biz gençler o zaman da oradaydık.
Evet.
Herkes orada. Bütün çocuklar orada oynuyor.
Herkesin oynaması ve buranın en meşhur şeyi de şu. Bütün çocuklar topların auva, o zamanlar Texas Tomix'lerden kalan bir auva vardı.
Evet, he. Tarzan, Tarzan, Tarzancı, Tarzancılık.
Ha, tarzan. Herkes bağırırdı ve sonuncu aşağıdan ses cevap gelirdi.
Evet.
O cevabı karşılık verilirdi.
Evet. Niğde'mizin silüeti.
Evet. Evet.
Manhattan'a benzemiş iyice, değil mi abi?
Aynen öyle. Sonbaharın güzel bir günü.
Evet. Çok güzel. Allah razı olsun. Fırsat verdin. Ne güzel bir buraları da görmüş olduk.
Evet.
İleride bir ateş duman var abi. Ne o? Gazel mi yakıyordu?
Artık şimdi herkes gazel yakmaya başladı. Bak ileride var mesela gözükenler.
Ha, gazel. Evet, evet. Ha.
Ne yoğun. İşte bundan sonra bunlar başlar.
Evet.
Parlak vereceğiz. Öyle derler.
Baya baya güzel bir Niğde'mizin şey olarak, silüet olarak güzel ama
Evet.
medeniyetler şehri olarak ne diyorsun hocam?
Çok ilginç bir şey. Karşıda müthiş bir <laughs> bana göre yüksekli küçüklü olumsuz bir yapı sistemi.
Evet.
Çok katlı, tek katlı, iki katlı.
Evet.
Orada iki katlılar tamamen. Buraya geliyorsun birdenbire böyle mantar gibi çok katlılar.
Çoğalıyor. Ondan sonra Manhattan'a dönüyor.
Ve buraya geliyorsun. Oha, ortada bir şimdi Millet Parkı diye bir şey çıkarıldı.
Evet. He.
Kayalar oyuldu falan, sanki başka yer yokmuş gibi. Ve ne olduğunu 4-5 senedir boşa giden bir emek var herhalde. Hiçbir faaliyet yok. İnsanı sokmuyorlar oraya. Alt tarafta da işte Kayaardı. Ama bu Kayaardı da depremden sonra müthiş bir şey oldu. Sit alanında. Site hiç o şekilde uymayacak şekilde bir yerleşim oldu. Bu yerleşim hiç kimse görmüyor, hiç kimse duymuyor.
Mahalle oldu sonra. Ya mahalle olması da ha.
Mahalle oldu. Evet, şehre katlar mahalle oldu. Sonumuz hayır olsun. Niğde'nin en son yeşilliğiydi.
Ya yeşilliği bitti yani.
Bitti. Yani Amas bitti, tepe bağları bitti, kır bağları tamamen bitti.
Genel olarak bitirdi. Evet. Tepe bağı bitti. Kır bağları bitti. Bu cumalar vardı. Ne güzel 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 cumalar vardı.
Onlar evet, evet.
Onlar bitti.
O cumalar bitti ya.
Evet.
Ne güzelmiş şeyler.
Evet abi. Evet.
Ya.
Ne taraftan gidiyoruz hocam?
Hakikaten bitti ya. Şöyle gidiyoruz abi ya. Adamlar şuraları satılığa çıkartmışlar.
Evet. Ha. Evet.
8 milyon da para istiyorlar.
Ya şimdi abi mal benim diyor arkadaş. Ben isterim.
Ya
Veren verir. Vermeyene de ha yani.
aynen öyle.
Kimin ne yaptığı belli değil.
Gerçekten de adam bakıyorsun şu kadar para yazıyor. Ne alan var ne satan. Ama bir tane akıllı çıkıyor alıyor. O aldı diye ondan sonra hiçbir malda satılamıyor ha.
Evet. Ya zaten genelde insanlar burayı para aklamak adına, ben öyle düşünüyorum hocam.
Bence de aynen öyle. Para aklamak ya şuranın neyi var Allah aşkına bak.
Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum. Yani ya yani
Ne ağacı var ne bahçesi var.
Ciddi ciddi çok büyük paralar harcamak lazım.
Evet.
Tamam, paran varsın harcarsın. Ama niye yani başka yerde başka daha güzellik var. Burayı niye bozup gidiyorsun? Şimdi buraya geleceksin böyle kendine göre Kayardı'ya uymayacak şeyler yapacaksın. Yazıktır ya. Kayardı'nın Kayardı özelliği olabilmesi lazım. Yani buraya gelip de şehirleştirmek için ya da şehirvari bir şey yapmak için hiç kimse uğraşmasın. Gidin bak tepelerde bir sürü yer var.
Ya
Evlerinizi yapın, istediğiniz gibi lüks yapın, istediğiniz gibi konforlu yapın, hakkınızdır, doğaldır. Ama Kayardı
burası otantiktir böyle.
olabilmesi için bu şekilde otantiklik bozulmadı.
Ha yani Niğde'nin tarihi bunlar, arşivi abi her şey.
Bu şekilde kalması lazım.
Sağ olsunlar Niğde'nin bir şey.
Burada biterse zaten Niğde'de bir şey kalmayacak ondan sonra. Niğde'de bir şey kalmayacak. Zaten çölleşme var, susuzluk var. Yeşillik de olmayınca Niğde'de hiçbir şey olmayacak yani.
Yani buradan bir aralar sular şakır şakır akıyordu değil mi? Ha bak.
Bakıyoruz tabii canım, buralar hep buralar şey kadarak
Evet. Kadarakçının olduğu yerler. Evet.
suyu. Hep kadarak suyu. Buradan şunu anlatayım sana. Senin bahçenin karşısındaki şimdiki doktorların olduğu yer Eşekçi Ahmet Ağa'nın bahçesiydi.
Evet.
Onun hanımı vardı. Eşekçi Ahmet Ağa pazarda, çarşıda eşeğiyle yük taşıyan bir insandı. Alışveriş yaptığın zaman pazarda evine kadar seni götürür. İşte karşında ücretini alırdı.
3 kuruş, 5 kuruş, 50 kuruş.
Bu adam akşam evine geldiği zaman hanımı onun yiyeceğini içeceğini hazırlar. Ehli keyifte bir adamdı. Onu kurar. Ondan sonra eşeği alır. Gelir mahallenin çocuklarını toplar. Tabi o zamanlar şeyler yok. Bidonlar şunlar bunlar yok. Destiler var, güğümler var. Onları eşeğin heybelerine doldurulur. Çocuklar da peşine takılır. Mahallenin gençleri takılır. Eşek, hanımı ve çocuklar bu yoldan Kurdunus'a giderdik. Nereye?
Su alma.
Kuzucu Çeşmesi'ne.
Ha, su almaya gidiyordunuz.
Su almaya giderdik.
Evet.
İçme suyu almaya giderdik. Meşhurdu Kuzucu Çeşmesi. Ben de en küçüktüm. Beni torpil olarak eşeğe binerdik sadece.
Evet.
Ben bir binebilirdim. Bu yoldan gelir giderdik. Tabii böyle değildi. Biraz daha düzgündü. O gelenekler bitti.
Bitti. Ha?
Niye bitti? En azından Kuzucu Pınarı kurudu.
Suyu, pınarı kurudu.
Bütün pınarları gibi kurudu.
<laughs> Evet.
İşte bu yolda o aşağı Kayardı'dan gidişte Kuzucu Pınarı'nın yoluydu. Yukarı taraftan da Beşiktaş'tan girişi olan bir yol.
5, evet.
Hepsi bakımsız ya. O kadar bakımsız kalmış ki ya, biliyor musun?
Bu alıç mı abi yoksa şey mi? Değil değil mi? Alıç. Evet, alıç ama alıçlığı kalmamış.
Kalmadı. Mevsimsel olarak gitti.
Evet.
Fındık.
Fındık dalda tekleme.
Evet. Fındık 1750 lira olmuş.
<laughs>
Bol bol evet, sağlığa faydalıdır. Beşiktaş durağı. Burası Kızılcıkpınar ya. Beşiktaş durağı değil. O yanlış, bence yanlış. Beşiktaş durağı neticedeki.
Dön baba dönelim diyor ha. Hadi bakalım döndük.
GeziYorum.
Geziyoruz. Evet. Güzel bir isim aslında biliyor musun?
Tabii ki.
Hem geziyoruz hem yorum yapıyoruz.
Burası Kuzucular Sokağı'nın sonu.
He.
Çok dar bir sokak. Ama köklü ailelerin oturduğu bir yerleşim alanı. Bu eski Kayazlılardan, Niğdelilerden hep yerli ailelerin oldu. Daha çok fazla buraya şey girmemiş. Eski Kayardı, evet, girmemiş.
Betonlaşma girmemiş diyor. Yani
Bir mahal. Girmez çıkmaz biraz tabii ki arabayla biraz daha problem.
ama şu anda bir mazot kokusu, bir de makine sesi geliyor hocam.
Ne olabilir?
Hissediyor musun?
Hissediyorum. Kuyu açıyor olabilir.
Evet.
Pek kuyuya benzemiyor ama. Makine.
Şimdi gel bak buradan bak. Şimdi aşağı taraftaki dumanların gözüktüğü yerde çayın geçtiği yerler.
Ha.
Buradaki bahçelerin büyük olanları çaya kadar geçiyor.
Evet.
Çaydan da eskiden araba giriş yolu yoktu.
Eşek yolu gibi. Ha.
Altıncılar sokağından girince şimdi büyük bir kısmının altına kadar arabalar girebilir oldu. Arabayla da giriliyor. Bu bahçelerin bir kısmı buradan giriş yapıyor. Bir kısmı da oradan aşağı tarafta çay içerisinden giriş yapmaya başladı.
Ha.
Alternatifli yollar oluştu. Ha, güzel işte bu saatten sonra kimi seviyor kimi sevmiyor ama yakılıyor. O hazallar.
Evet.
Rengarenk boyuyorlar. Fakat kayardıncıysan doğaya uygun olacak. Boya badana değil, kayardı taşıyla düz yapı olacak.
Oo.
Vay vay.
Vay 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 vay. Güzel bir manzaraya benziyor abi.
Ha?
Güzel, bu eskiye uygun olarak yapılmış herhalde. Evet.
Şurası evin aslanın evi miydi ya?
Ha?
Fevzi Kırım mı? Ha öyle mi? Kendi burada mı yoktur?
Yok oğlum.
Oğlum. Mahmut.
Oğluyum.
Oğlusun tamam. Oğlu bak.
Oğlum.
Fevzi.
Fevzi he. Fevzi abi.
Fevzi değil mi?
Efendim?
İsminiz Fevzi değil mi?
Fevzi abi aynen.
Tamam sizle tanışmıyorum ama babamla tanışıyorum. Koyuncu Hüseyin
Can Polat.
den dolayı, ondan dolayı tanışıyorum. Bizim oraya geliyorlar.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Aynen babanız gibi yoğun işe girişmişsiniz. <laughs> Tamam.
<laughs>
Az gelsin.
Buyur abi.
Tuncay ben sabah buradayım.
Tamam.
Sen de buradasın. Kepçe de burada. Kamyon da burada. Yavuz da sen de buradasın haberin olsun.
Benim işim yok abi.
Abi bunlar da ne yapar? Bayağı emek harcamışlar buraya.
Evet.
Bayağı bayağı.
Geç, araba geçsin de abi.
Gel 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 gel. Ben bu evleri eski haliyle hepsini fotoğrafladım. Hepsini. Böyle çıktım 2 gün üst üste. Paşabağ'dan itibaren aşağıya kadar.
Ha.
Ya güzel mi güzel ama hayata uygun işte. Hayat ev değil.
Şimdi evet.
Aha bu da öyle yani. Değişen bir şey yok.
Şey aklıma geldi. Bizim Seyyah Ömer var. Onu seyrederim ben. Onun bir batonu var böyle tak tak vurur yere. Ona mesaj çektim. Dedim ki oğlum çok ses çıkarıyor batonun.
<laughs> Ben de mi keseyim? <laughs>
<laughs>
Ama çok yük alıyor yani mecbur ben bunu kullandım.
Abi dar yollar. Bak genelde
Ayağımdan dolayı. Dar değil, çok genişletilmiş yani. Bu kadar eskiden böyle bu kaçamaklar yoktu yani.
evet bu yani şu andaki
Bu arabaya tek başına geldiğin zaman, girdiğin zaman karşına birisi çıktığı zaman kaçacak başka yolun yoktu yani.
gel,
Bir de acemi bayan şoför olursa hapı yuttu.
geri geri gitmez.
Bakar mısın? Kapı ne kadar şeyde kalmış.
Heh, evet.
Bu sokak o kadar doluyor ki. Bakın. Bu kapı
O normal şu andaki hali. Daha da demek ki altında bunun bir 30-40 santim daha var.
yani normal yüzeyden bu kadar aşağıda kalmış.
Evet.
Eski zamanda neydi? Bu kapı yapılırken <laughs> her halükarda zeminden atıyorum 15 santim yukarıda olur.
Tabii canım.
Demek ki şu takriben 40 santim civarlarında burası bir dolmuş.
Evet.
Şu kapı için aynı, diğer kapılar için de aynı olay var.
Eski evlerde genelde bu tip şey.
Eski evlerde olur.
Evet, evet. Ha, burası da aynı mesela.
Aynı. Burası da aynı kalır.
Bir insan boyunun yani 2 metre olması gereken bir yer.
Yani
Evet.
daha aşağılara gidiyor. Yani dolgu en az 40 santim, en az 40 santimlik bir dolgu var.
Ya şöyle Raşit Bey mesela şu kulpu tutun elinizde.
Hı hı.
Tutun. Bir de normal tutar bir kişi gibi yapın.
Yani normal.
Ya hay hay. Yani şu anda elin ha orada olması lazım.
<laughs> Yani normal tutsan şöyle tutacak. Evet. Bu zaten.
Düşünsene o 30-40 santim dolmuş demek ki.
Açık kapatacaksın evet. Evet. Rahat dolmuş yani.
Ha.
Ha mesela şuranın boyu, kapı boyu 2 metre. Değil mi?
Evet.
Ha işte bunun gibi olması lazım.
Burada bir değişik şey var. <laughs> Orijinallik var. Bu kadar şey olmaz yani. Evet. Bu kapılar o kadar gömükken bu kadar yukarıda olmasının.
Bu hayır, 2 3 merdivenle çıkılıyormuş demek ki buraya da.
Hı hı.
O merdiveni şey yapmışlar.
Tabii o da olabilir.
Doğru.
Evet.
Ha, yani merdiven, çünkü altta taş merdiven var.
O da olabilir.
Evet. Türk zekası. <laughs>
Niye yapmışlar bu kadar?
Araba şey yapmasın diye, altında gölge olsun, üstüne şey dökülmesin diye. <laughs>
Orijinal bir yaklaşım.
Evet.
Evet. Üzümler kalmış. Bak külleme olmuş. Çok güzel.
Evet.
Ama yine de
Güzel, üzümün cinsi de güzel herhalde.
kuşlara, kuşlara
Yem.
gerçekten ilginç bir şey. Kuşlar da değmemiş bile ya. Ya da yemiş, hiç fark etmedik. Tatlı tatlı.
Evet.
Burada bir...
Kuzucu Sokağı diye adlandırdığımız nokta, demin itiraz ettim ya Beşiktaş levhası var diye.
Hı.
Orayla buranın arasında. Yani Kuzucu Sokağı'nın başlangıcı burası. Beşiktaş bundan sonrası. Orada bir kargaşa olmuş bana göre. Bana göre değil yani, genelde öyle bildiğimiz şeyde. Buradan sonrası Kuzucuk Pınarı. Ortadaydı, onu göstermeyi unuttuk. Ama tabii ki eskiden o Kuzucuk Pınarı'nın pınarı vardı. Dibinde sokusu vardı. Hepsi yok olduğu için orayı biz de atladık. Buradan sonrası o Beşiktaş levhası gördüğümüz yere kadar Kuzucuk Sokağı. Bundan sonrası da Beşiktaş durağı.
Hocam soku dedin. Sokunun ne olduğunu söyleyebilir, yani anlatabilir misin?
Soku
Heh. Veya görürsek yolda.
genellikle siyah çingi taştan.
Evet.
Tabii beyaz mermerden ya da beyaz çingi taştan da olabiliyor. İşte ne diyelim, 80-90 santim çapında, iç çapında, 110 santim dış çapında olan mermerden oyulmuş. Yine 80 santim civarında boyu olan bir nedir?
Tas.
Kap, taş.
Ha.
Bulgur dövülen, mahallenin ortak yeri, ortak kullandığı mahallede olan ve bunlar genellikle cami ya da mescit önlerinde oluyor. Bütün insanların toplu olarak kullandığı bir şey.
Bir mahalle olarak yani cami önü.
Taş. Yani mahallede bir tane oluyor ya da sokakta bir tane oluyor ve o da ya mescidin ya da caminin, ki mescit diyelim buralar için camiler yoktu.
Ha. Evet. Evet.
Orada olan oluşumlardır. Bütün mahalleli bulgur zamanında oraya toplanıyor. Evinde kaynatıyor buğdayı, kurutuyor, getiriyor.
Kurutuyor.
Tokmak dediğimiz o <laughs> aletlerle <laughs> güm güm döverek orada değerlendiriyor.
Kabuğunu soymak için. <laughs> Peki bu tokmaklar ha ha <laughs>
Ha daha öncesinde bir dakika, biliyorum sen ne diyeceksin. Daha öncesinde tut mesela o kadar çok ki kurutuluyor.
ha evet. Dutu dövüyorsun.
O sokalarda dövülüyor.
Macun şekline getiriyor.
Küplere, içi sırlı küplere ya da tenekelere.
Evet.
Eskiden gaz gelirmiş tenekelerle.
Evet.
O gaz tenekelerine onlara basılıyor. Kışın yiyecek olarak misafire ikram, evin içerisinde ikram, tüketilen bir şey.
Yani şimdikinin Nutella'sı mı oluyor?
Ya aynen Nutella'sı, bir çikolatası eksik. O zaman tabii çikolata yok ama onun yanında ne var?
<laughs> Evet. Ceviz, ceviz var.
Ceviz var, fındık var.
Fındık var. Evet.
Bahçede yetişen ceviz var, fındık var. Onlarla beraber kuru üzüm var.
Kayısı çekirdeği, kuru üzüm, leblebi.
Kuru üzüm aynen o şekilde. Kayısı kurusuyla beraber <laughs> ortak tüketiliyor.
<laughs> Evet.
Evet.
Teşekkür ediyorum hocam.
Bu da
Ha, açık.
bu gördüğümüz Niğde Belediyesi'nin sondajı. Niğde'ye su basan sondajlar.
Evet.
Bu 7/24 çalışıyor. 7/24 365 gün çalışıyor. Bir tane değil. Kayaardı dediğimiz bu mevsimde yani nedir? 3, 3,5, hadi 4 kilometre diyelim.
Evet.
Bütün Kayaardı boyunca 4 kilometrenin içerisinde bundan 12-13 tane var.
Ki?
Ve bunların hepsi 7/24 Niğde'ye su basıyor.
Evet.
Böyle olduğu zaman ne çayda su kaldı, ne toprak altında su kaldı. Yağışlar da az olunca Kayaardı'daki bahçeler gidişatı pek iyi değil. Kurumaya gidiyor.
Amin diyeceğiz. Amin diyeceğiz. Başka yapacağımız bir şey yok.
Yani eskiden çocukluğumuzda mahallede evlerdeki deşme kuyularda sarkıtarak, kesinlikle abartmıyorum, alınan sular, kovayı böyle sarkıttığın zaman alınan sular, hadi en fazla 2 metre derinlikteki sular şu anda 30-40 metrelere indi.
Ve bu kuyuların amacı neydi hocam? Su içme haricinde.
Su içme, evin içerisindeki her türlü ihtiyacı karşılayan bir kuyulardı.
Mesela bir buzdolabı olarak kullanılabiliyor muydu?
Tabii kullanıyoruz canım. Bunların kenarlarına mesela biraz daha geniş açıyordun. Böyle sarkıtıyordun işte turşuları, reçelleri, o tür şeyleri. O kuyunun içerisinde serin serin suyun kenarında duruyordu.
Duruyordu. Yani duruyordu.
Onu sonbaharda giderken oradan çekerdi. Çocuklar falan kesinlikle elleyemezdi oraya.
Evet.
Büyüklerin yaptığı bir olaydı o.
Evet.
Onlar bitti. Onlar hayal oldu zaten de. Şimdi su yok su. <laughs> Maalesef.